Su yokmuş ya. Montumu alsaydım. Merhaba arkadaşlar. Bugün anne Tonçimin doğum günü. Tonç dediğim annesi ben. Ben de burada sallandım. Bakın arkada deniz var. Biraz da ayaklarımızı sokacağız. Umulu, umulu, you want to come in? Ay çok üşüyorum ben. Ya montumu alsaydım. Arkadaşlar bugün annemin doğum günü, yani Tonçimin doğum günü. Biz otele geldik, böyle büyük bir otel. Şimdi işte böyle denize ayaklarımızı soktuk. Ben bilmiyorum ben nereye gidiyoruz şu an.
Ayaklarımızı sokarız yani, çok soğuk çünkü.
İşte denize bakmaya gidiyoruz.
Yeah, I think in summer also there is no people.
Oh really?
Ne kadar güzel.
Why?
Huh? This is not popular.
Here it's so beautiful.
Bakın gidiyoruz. Pomulin tatlım.
Honey, let's come here summer season.
Burası çok güzel arkadaşlar. Ben çok sevdim.
Ah, after Cambodia.
Ben bayıldım arkadaşlar. Ay biraz da sen konuşabilirsin.
Biz burayı çok sevdik ve hiç kimse yok şu an burada.
Aa, evet. Bu arada arkadaşlar deniz kabuğu bulursak toplayabiliriz değil mi anne? Aa, bulursak toplarız, toka yaparız.
Tomri gel. Tomri gördük yani.
Ay yerim onu.
Tomri come here.
Ben ay burası hep çamur. Ay ne tatlı. Bakamıyorum, kamera güzel çekiyor mu arkadaşlar? Anne çok çamur var. Çimenlere basıyorum aslında ama olsun, basılmaz çimene de. Ay bir sürü deniz kabuğu. Aa! What is this? Aa, baba kuru kafa. Ay çok güzel. Arkadaşlar deniz kabukları dolu dolu dolu. Anne çok var. Arkadaşlar şunu. Ama hiçbiri de güzel değil.
Şuna bak.
Dolu dolu dolu.
Baksana şuna bakın.
Arkadaşlar şuna bakın. Anne topla bunları, hep topla topla. Cebine koy. Benim cebime. Al şunu.
Birkaç tane bulsak.
Hayır bir sürü alalım. Dolu arkadaşlar. Dolu, ilk defa bu kadar çok deniz kabuğu. Ay çok güzel. Arkadaşlar aşırı güzeller. Arkadaşlar ilk defa. Arkadaşlar şurada bomba var. Gitmiş.
Arkadaşlar burada gelgit olayı yaşanıyor. Bakın deniz çekilmiş.
Arkadaşlar siz şuraya bakın, şurada bombalar var.
Şu bölgedeydi. Şuraya kadar geliyordu dalgalar.
Arkadaşlar bir şey soracağım.
Şimdi şu bölgede.
Şunlar ne?
Şuraları gezmeye gidiyoruz. Bu bölgelerde çok fazla deniz ürünü var. Şu toprağın altından çekiyorlar. Adını bilmiyorum. Değişik bir balık.
Şu içinden su falan çıkıyor. Hey! Şimdi buraları biraz gezmek istiyoruz. Buralardan sular çekilmiş. Ne kadar uzun çekilmiş. Yani yaklaşık şöyle bir 50 metreden fazla, 100 metre falan vardır. Baksanıza şuraya. Şuraya kadar. Nasıl çekilmiş ya? Su yavaş yavaş mı çekiliyor acaba?
Anne. Aa. Anne.
Heh. Onlar güzel değil annem ya.
Güzeller. Güzel.
Gel git olayına ilk defa tanık oluyorum.
Ben vallahi
Çünkü bizim ülkemizde gel git yaşanmıyor.
bir kere yaşanmışlar.
Okyanus kenarlarında olur anneciğim daha çok.
Burası.
Tabii burası okyanus. Baksana.
Evet ama var burada.
Şuralarda değişik
Anne git. Aa, yengeç demişken arkadaşlar.
kayalıklar var.
Yengeç demişken biliyor musunuz ben yengeç burcuyum.
Fazla çekilmiş.
Aa, köşeler ne güzel. Ay, tır anne.
Yani hala yürüyoruz. Bence burası 100 metre. Anca 100 metredir ya.
100 metre mi?
Evet.
Ay ben bir 25 metreyi çok zor buldum. Bir görsene.
Argus, are you happy? Hı?
Vallahi 100 metre vardı.
Happy?
1 kilometre anne kilometre.
Argus. Where's Pomuri?
Daha dördüncü sınıfa da geçmedim ama.
Pomuri! Pomponi!
İşteyim daha.
Şuşu! Gel.
<laughs> Bir kilometre de olabilir.
Şuşu.
Ben kilometrelere geldim.
Ay, yerim ben onu ya. Şuna bak.
Daha dörde geçmedim ama.
Pomuri gel.
Tamam hadi gel. Anne hiç şey falan yok mu ya? Hani siz diyordunuz. Aa.
Pomuri şuraların suyundan içmeye çalışıyor. Çok tuzlu. Biraz.
Suyun içmeye çalışınca Arası vallahi bir 110 metreden anne ne yüzü.
Bizim Pomuri'miz birazcık aptal. Çok akıllı bir köpek değil. O yüzden ona Şuşu adını taktık.
1000 yıl sürebilir.
Şuşu süper stupid. Süper stupid. Şuşu.
Ben bir metreleri saymaya kalksam sayayım. Ama çok zor sayarım.
Say bakalım. Ya şuna bayıldım yalnız. Şu olaya bakın.
Basınca hiç bozuk gitmiyor.
Yani güneş şöyle otelin arkasından doğuyor. Oteli öyle güzel konuma yapmışlar ki. Tam otelin karşısından şu bölgeden batıyor. Bir şey
Yok.
Güzel burası. Hava da yumuşak. Çok sıcak değil, soğuk da değil fazla.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Dün anneşimin doğum günüydü.
Benim doğum günüm buraya zaten doğum günüm için geldik. Appa bize sürpriz yaptı.
Ben biliyordum.
Ela biliyormuş. Ela burayı biliyor muydun? Görmüş müydün resmini?
Görmemiştim ama buraya geleceğimizi falan.
Ha, Ela. Hı. Şöyle şunun resmini çekmek istiyorum.
Seoul Mountain.
Çok güzel görünüyor.
Appa, Sodoma, making photo Seoul Mountain.
Small Mountain.
Anne Seoul'un dağları diye fotoğraf çeksene. Seoul'un.